Can TV 24 Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 28 Şubat 2020 Cuma. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haber bültenini sunuyorum. Sayın seyirciler, İdlib'de askerlerimize yapılan hain saldırıda 33 askerimiz şehit oldu. Şehit askerlerimize Can TV 24 televizyonu haber merkezi olarak Allah'tan rahmet, ailelerine ve yakınlarına başsağlığı, yaralılarımıza ise acil şifalar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Erzincan'da Cuma namazı sonrası İdlib'deki şehitlerimiz için gıyabi cenaze namazı kılındı. Erzincan'da Cuma namazı sonrası İdlib'deki şehitlerimiz için gıyabi cenaze namazı kılındı. Suriye'nin İdlib kentindeki Türk askerlerine düzenlenen hava saldırısında 33 Mehmetçik şehit oldu. Saldırıda ağır yaralanan askerlerimiz Cilvegözü sınır kapısından Türkiye'ye getirildi. Erzincan Camii Kebir'de Cuma namazı sonrası kılınan gıyabi cenaze namazına Erzincan Valisi Ali Arslantaş, İl Genel Meclis Başkanı Bekir Yıldız, siyasi parti başkanları, sivil toplum kuruluşu platformu üyeleriyle vatandaşlar katıldı. İl Müftüsü Mehmet Emin Çetin tarafından Cuma hutbesinde vatan ve şehitler için dua edildi. Cami avlusunu dolduran protokol ve vatandaşlar tüm şehitler için gıyabi cenaze namazı kıldı.
Gıyabi cenaze namazı bildiğimiz gibi aynen cenaze namazı gibi kılınacaktır. Bir farkı yoktur. Sadece burada er kişi niyetine niyetleneceğiz. Vefat edenler çünkü şehitlerimiz erkektirler. Allah milletimizin başını sağ eylesin, devletimizi daim eylesin, kalplerimizi bütünleştirsin, aramıza sevgiyi, muhabbeti yaydırsın, aramızdan kini ve nefreti kaldırsın, bizleri birlik, bütünlük içerisinde geleceğe emin adımlarla yürümeyi nasip eylesin inşallah. Bütün şehitlerimizin ailelerine başsağlığı diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun bu arada. Geride kalan bütün aile bireylerine Allah Azze ve Celle sabrı cemil, eziz ihsan eylesin. Gazilerimize, yaralılarımıza acil şifalar ihsan eylesin. Niyet ettim Allah rızası için namaza, meyyit için duaya, peygamber için salavata, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine veya cenaze namazı kılmak üzere. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Ya ey ehli iman. Değerli kardeşlerim, şehitlerimizin bizim üzerimizde hakkı vardır, bizim yoktur onlarla ama.
3 ayların başlangıcı olan Regaib Kandili dolayısıyla yüzlerce vatandaş Terzi Baba Camii'ne giderek namazlarını kılıp dualar ettiler. 3 ayların başlangıcı olan Regaib Kandili dolayısıyla yüzlerce vatandaş Terzi Baba Camii'ne giderek namaz kılıp dua etti. Hicri takvime göre Recep ayındaki ilk perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece olan Regaib Kandili tüm yurtta ve İslam aleminde idrak ediliyor. 3 ayların başlangıcı olan Regaib Kandili'nde akşam namazını kılan cemaat camiden ayrılmadı. Cami görevlilerinin Kur'an-ı Kerim tilaveti ve Mevlid-i Şerif'i okumasıyla başlayan program gecenin önemini anlatan vaaz ile devam etti.
Arkadaşına dikkat et. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, El-meru mâ dini halili. Kişi dostunun dini üzeredir.
Erzincan Belediyesi hava sıcaklıklarının artması ile birlikte mahallelerde detaylı bir şekilde temizlik çalışmalarına başladı. Erzincan Belediyesi hava sıcaklıklarının artması ile birlikte mahallelerde detaylı bir şekilde temizlik çalışmaları başlattı. Çevre temizliğinde etkin olunması adına Temizlik İşleri Müdürlüğü personelleri ile Fen İşleri Müdürlüğü ve Park ve Bahçeler Müdürlüğü personelleri topyekün koordineli olarak çalışıyorlar. Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri Ordu Caddesi, Halit Paşa Caddesi, Fevzi Paşa Caddesi ve 13 Şubat Caddesi'nde çalışmalarını başlatırken diğer ekipler de mahallelerde bulunan sokaklarda çalışmalarını yürütüyorlar. Cadde, sokak ve kaldırım temizliğinin yanı sıra boş arsalarda da bulunan çöpler toplanıyor. Temizlik İşleri Müdürü Osman Öztürk yapılan çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Havaların ısınmasıyla beraber bir bahar temizliği şeklinde Erzincan Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü, Fen İşleri, Park Bahçe Müdürlüğü beraber Erzincan'ın bütün mahallelerine girilmediği bir sokağı bırakmamak şartıyla bugünden itibaren başlamış bulunmaktayız. Öncelikle 4 ana caddeden, şehir merkezinden dışarıya doğru bütün ekipler, bütün cadde ve sokakları süpürüp temiz bir şekilde Erzincan'a yakışan bir şekilde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bundan sonra daha sık bir şekilde çalışmalarımızı devam ettireceğiz.
Erzincan İl Müftülüğü'nde Kur'an kursları için yardım kermesi düzenlendi. Kur'an kursları için yardım kermesi düzenlendi. Erzincan İl Müftülüğü'nde düzenlenen kermese Erzincan İl Müftüsü Mehmet Emin Çetin, İl Müftülüğü Bayan İhale Bürosu çalışanları ve vatandaşlar katıldı. Her cuma devam edecek olan kermeste konuşma yapan İl Müftülüğü Bayan İhale Bürosu uzman vaizi Emine Sağlam, projemizin adı Cuma'da Buluşalım, Hayırda Yarışalım. Her cuma günü bu kermesimiz olacak ve bu projemiz Haziran ayına kadar devam edecek diye konuştu.
Şimdi Hayır Pazarımız bir projemiz. Proje dahilinde biz bunu düzenlemiş olduk. Projemiz şu: hanımları, Erzincan'da hanımları cuma namazına getirebilmek ve onların yapmış olduğu el emeği, göz nuru ürünleri de burada sergileyerek bunların gelirini kurslarımızın yararına, vakfımıza aktarmak üzere düzenlediğimiz bir etkinlik. Bu bağlamda bütün kurslarımızda çalışan hanımları biz okuyan Kur'an kursu öğrenci hanım kardeşlerimizi sınıflandırdık. Belli günlere ayırdık. O günler onlar görevli olacaklar. Bunlar zaten hanım kardeşlerimiz kendi kurslarında çay, pasta yanında işte bir ikram yaparak bunu yiyorlar. Güzel bir şey, sosyalleşme adına bir etkinlik. Biz de şöyle dedik, bahçe müftülükten, bohça sizden olsun dedik. Müftülüğümüzde çayımızı biz onlara hazırlıyoruz. Hanım kardeşlerimiz pastalarını alıp buraya geliyorlar. Biz de bunları hani yine kendi diğer kardeşlerimize, cuma namazı kılan erkek kardeşlerimize de sergileyerek onlara da satıyoruz. Oradan gelen gelirimizi yine dediğim gibi vakfımıza aktarıyoruz. Kursumuzun iade, kurslarımızın daha doğrusu iade ibadeti için inşallah bunun gelirini oraya aktarmak üzere yaptığımız bir etkinlik. Projemizin adı Cuma'da buluşalım, hayırda yarışalım. İnşallah bütün kardeşlerimizi bekliyoruz. Her cuma günü olacak ve bu projemiz inşallah Haziran ayının sonuna kadar devam edecek. Ondan sonra bitireceğiz inşallah. Her türlü katkılarını bekliyoruz.
Bölgesel Amatör Lig 3. grupta mücadele eden takımımız Erzincan Ulalar spor çalışmalarını sürdürüyor.
Bölgesel Amatör Lig 3. grupta mücadele eden Erzincan Ulalar Spor Yakutiye Spor maç hazırlıklarını sürdürüyor. Erzincan temsilcisinde hedef 3 puan. Bölgesel Amatör Ligi'nin 20. haftasında sahasında Yakutiye Spor ile karşılaşacak olan Erzincan Ulalar Spor çalışmalarını Vedat Çimen tesislerinde sürdürüyor. Erzincan Ulalar Spor 32 puan ile ligde 3. sırada yer alırken Yakutiye Spor ise 23 puan ile 9. sırada yer alıyor. Takımın teknik direktörü Yılmaz Toyran lig sonunda inşallah takımımızı şampiyon yapacağız dedi.
Bir DSİ maçı oynadık. 1-0 kaybettik. Hani bir ligde bir takım herhalde böyle oynayıp kaybedeceği maç sayısı belki bir olur. Yani ilk yarı 5-0 bitecek bir maç. İkinci yarı yine 3-4 tane net atsacak olsak 8-0 bitireceğimiz bir maç. Direkten dönüyor. İşte sonra 90 artıda bir penaltı. Zaten beraberliğin bize çok bir anlamı yoktu. Hani ben çok kaybetmemize de öyle şey yapmadım. Yani berabere ve bitse çok benim için önemli değildi. Çünkü her maçı kazanmak zorundayız şampiyon olmak istiyorsak. İşi zora soktuk. Tabii ortada daha 18 puan var. Ama biraz daha görünen o ki iş biraz daha zora girdi. Yine çıkıp elimizden gelen mücadeleyi vereceğiz. İşte bu hafta içeride Yakutiye ile oynayacağız. İnşallah yine 3 puanla kapatırız. Senenin takımını yapacağız. Yani olmadıysa artık senenin mücadelesi için hazırlanacağız. Yeni transferler yapacağız. Zaten takımımızın %90'ını tutacağız nasip olursa. Hayırlısı yani oynayıp göreceğiz. İnşallah lig sonunda ne olacağını hep beraber göreceğiz.
Takımda sakat ve cezalı futbolcu var mı hocam?
Doğan cezalı işte, vallahi bilginiz var mı bilmiyorum. 3 tane penaltı kullandırdı hakem. İşte sarı karttan attı. Onun dışında öyle sakat ve cezalımız yok. Yani bir Emre'nin bir sakatlığı vardı. O da iyileşti. O da bu hafta aramıza katılacak. Eksik sporcumuz yok. Bir Doğan'ın dışında.
Can TV 24 Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bültenini izlediniz. Yayında ve yapımda emeği geçen ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Sizlere de mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalınız.